Arkadaşlar selamlar, sevgiler ve de saygılar. Saatler 16.06'yı gösteriyor. Müthiş bir pazar akşam üzerisinden hepinize selamlar. Dün video yapmadık herhalde. Bugün şu 2-3 günü bir özetleyelim. Çok fazla değişen bir şey yok. Uygulamalarımızı kullanıyoruz. Belki tokenlerin fiyatları şu aralar çok hareketli. En sonunda onlara da bakar, videomuzu bitiririz. Kısa bir video olsun. Hemen başlayalım. Stepn'de günlük 11-12 GMT kazanıyoruz. GMT'nin fiyatı 30 sentlere doğru dayanmıştı en son. 30 desek 3 dolardan fazla kazanıyoruz günlük. Fena değil. Şu kazançlarımızı bir toplayalım ya. Başka neyimiz var? Super Walk var. Walken var. Aurora'yı artık çıkardık hayatımızdan. Çok bir şey kazanmıyoruz zaten. Orada da bir güncelleme bir şeyler yapıyorlar herhalde. Bakalım toparlanır mı? Zor. Fiyatı da zaten gittikçe düştükçe düştü yani. Başka? Kriptoda biraz paramız var. Borsada biraz var. Onlarla ilgili son şeyi de piyasalara bakarken söylerim fikrimi. Burada kutular çok birikti. Şeyler, gemler. Gemleri bir yaksak, birleştirsek onu önümüzdeki hafta bir videosunu yapalım. Heyecanlı oluyor, güzel oluyor. Bazen kaybettiriyor, bazen kazandırıyor. Ama o kadarlık yapacak şeyimiz olduğunu düşünüyorum ben yani. Biraz bazen ben oyunlarda kendimi az da olsa şımartmayı da seviyorum. Yoksa çok garantici olursan konfortlar satılır yani. Konfortları satarsın. Oradan da bir getiri elde etmiş olursun. Bazen yükseltmeler de iyi kazandırabiliyor ama risktir tabii ki. Tamam, Stepn'de durumlar böyle. Superwalk'a gelelim. Superwalk da yine yürüyüş yaparak para kazandığımız uygulamalardan birisi. Koskoca ambasadoruyuz bu uygulamamızın da. Şunu biraz kısalım kardeşim, ne bağırıyorsun ya? Şuna sona dayamışız. Şu şeylerin etkinliğini kaçırmayalım dostlar. Kestane falan, mandalina, onları bir harcayalım. Ne kadar oldu bende, ben de bilmiyorum. Bir kısa video ile marketten bir şeyler alalım ya, boşa gitmesin. Ne zaman bittiğini hatırlamıyorum çünkü ayın 14'ü müydü neydi? Bir sürü etkinlik yapıyor Superwalk. Yakalamak mümkün değil yani. Size kısa kısa videolarını yapıyorum ve bir şekilde katılmanızı teşvik ediyorum. Tamam. Burada Superwalk'ta dostlar çekilişimiz var. Twitter'dan. Ona katılmayı ihmal etmeyin. 10 dolar hafta içi hangi gün çekiyoruz bakalım. <clears throat> Walken'da geçen şansımız çok iyiymiş. Twitter'a gelmişken attıklarımızdan bir bahsedelim. Mesela 2400 kazanmışız ama 2 tane 9 falan çıktı. 8'ler çıktı. Bakalım bugün ne çıkacak? Bir de bu sefer takım olarak gönderdim bir iki tanesini. Bakalım Legendary'lerde hangi kutuları getirecek bize.
Marketteki en ucuz Epic 10 level ayakkabıyı koymuşuz. Kaç paraymış? 1490. Yani o zaman öyleydi. Değişmediyse hala duruyordur. Çünkü satılsa şey yapardı. Satıldı bildirimi geliyordu. Para kazandıran videolar. Superwalk'ta şu etkinliği kaçırmayın dostlar. Şuradaki etiketlerle beraber videosunu da yapmıştık. Günlük yürüyüşlerinizi atıyorsunuz. O kadar, gayet basit. Ama bir form vardı. Onu da doldurmayı ihmal etmeyin ki onu doldurmadan katılmış sayılmıyorsunuz. Videosu var. Tamam. Günlük yürüyüşlerimi, ayakkabımı falan paylaşıyorum ki belki fikir edinmek isteyenler için bir faydası olur. Solana uçtu demişiz. O zaman 70'miş. Şu an daha da yüksek. Evet, nerede kardeşim bu çekiliş? Walken'da işte NFT'ye dönüştürmeyle ilgili falan demişiz. 3 gün olmuş. Hiç hatırlatmamışız bunu ve katılım az. Bunu bir tekrar önünüze düşürelim. Telegram'ıma atayım. Twitter'dan retweetleyeyim. Oradan katılın dostlar. Tamam. Twitter ve Telegram linklerimiz aşağıda açıklamalarda mevcut. Gidip Twitter'ın içinden veya Telegram'ın içinden aratmayın dostlar. Farklı hesaplar, fake hesaplar çıkıyor. Sizi dolandırmasınlar, tamam. Telegram'a da bir bakış atalım. Telegram'da da yine işte böyle bazı bilgilendirmeler, attığım videolar falan direkt önünüze düşer. Oradan takip etmeyi unutmayın. Walken'ın bir canlı yayın olmuştu. Orada birazcık tokatlama yaptık falan filan. Çekiliş bak mesela, çekiliş kaçırdıysan burada direkt video olarak önüne düşer. Tamam. Telegram sen de çık kardeşim hayatımızdan. Superwalk'ta başka ne var? Token'in fiyatına bir bakalım mı? Her zaman bakalım diyorum, unutuyorum. Bu sefer hazırladım. Nereden bulabilirsiniz? Bizim Telegram'da bağlantılara tıklayın. Onu da bir güncelleyelim. Tekrar atalım. Görmeyenler görsün. 15 dakikalık grafik bu. Bir süredir bir düşüş vardı. O düşüş artık durdu ve yukarı doğru bir harekete başladı. Umarız buradan yukarı doğru gider. Kaç diyelim biz buna? 99 küsürlerde işte onları gördü. 10 cent diyebiliriz düz hesap yapmak için. Kaç walk kazandıysan günlük tamir bedelinde çıktıktan sonra onu 10 centle çarpabilirsin. Ya da bir virgül kaydır. Bakalım. Biz ne kadar kazanıyoruz? Ne kadar tamir ediyoruz? Hiç bilmiyorum açıkçası. Şeyler de bizi biraz yanıltıyor. Mesela şu an ayakkabıların çoğu satışta olduğu için 12 enerjim var benim. Hepsini kaldırsam 26 enerjim olur. O kadar çok yürüyemeyeceğim için satılığa koyuyorum. Bazen kaldırıyorum falan. Bir de ayakkabı yükseltme yapıyorum şu an. 30'a doğru geldi ayakkabımız. 29. levelde. Oraya harcıyoruz biraz falan derken bir bakacağız yani. Yine de sizinle günlük kaç point olarak kazancımı her gün atıyorum. Oradan siz ortalama bir şey çıkartabilirsiniz. Ayakkabımız level 28. Şu an yürüyüşümüz ama 29'a yükseltiyoruz onu. Şu anda başladık zaten. Tamam mı? Bunu da geç.
Etkinliklerinde bir de şey vardı bunun. Fazla ona odaklanmadık. <clears throat> Onu da kısa bir video yapalım yani. Onu merak eden birkaç kişi olmuştu. Süper Z var ya bunun. Küçük kedicik gibi bir şey. Onunla ufak basit görevleri yapınca şey yapıyorsun. Görevleri yapıp başvur gibi bir şey diyor ve onlarla ilgili stickerlar, etiketler vereceğini söyledi. Ve bunların üzerinden belki bir çekiliş de yaparız falan dedi. Onu merak eden birkaç kişi vardı. Onun kısa bir videosunu yapıverelim ya. Basit zaten. Oradaki olay nedir? BNB ağına geçtiği için onu test etmiş oluyorsun aslında. Oradan oraya bir şeyler gönderecekler. Çalışıyor mu? Bakmış olacaklar. Sen de buna yardım ettiğin için ileride belki çekilişle bir şey kazanırsın diyorlar. Tamam. Hadi geç sen de. Walken. Walken'da bugün sandık günü müydü? Suyumuzu içelim. Daha sesimiz biraz düzeldi ama boğaz ağrımız geçmedi ya. Ilık bir su aldım. Hiç sevmem ılık suyu da. Hadi bakalım. Walken'da bugün iki tane Legendary'mizden birisini dörtlü takım, yani 4 tane de eleman ekledim. 5 full bir gönderim yaptım. Bir tanesine bir tane ekledim. Bakalım onlar bize ne verecek merak ediyorum açıkçası. Hadi oğlum. Buralarda internet çok çekmiyor sanki. Yapacağımız videolardan birisi Walken'daki kutuların çıkma olasılığı hesaplaması. Diğeri de Super Walk'ta hayvani bir sistem kurarsak şeyleri nasıl yaparız? O zaman çok fazla oluyor ya. O zamanı nasıl aşağı çekebiliriz? Çünkü sadece sistem kurmak yeterli değil. Zaman da önemli. 5'er dakikadan hesapla bir enerjiyi. Hadi be oğlum bir şey gösterelim dedik. Sen de açılmayacağını tuttu ya vallahi Allah. Walken'da kazançların çok azalmasından şikayetçisiniz. Genel olarak böyle bir şikayet var. Bizim birkaç gündür şansımız iyi gitti. Fazla verdi ama öncesindeki günlerde bizim de çok azdı. Bakalım şimdi ne yapacak? 2400 mü vermiş ama o ekstrem bir olaydı. Normalde 1000 küsür verirken 2000 küsür. 1000 fazladan vermişti. Şimdi bakalım Catletic'te ne diyecek bize. 6. Sandık sayılarına, numaralarına bir bakalım. Elemanlar, ha bu gruplu olan bak. Değil mi? Bunda bir tane Legendary var. Takım lideri. Kıyafetsiz. Bir tane de normal. Yine 12 level eleman var. Levelleri aynı olmak zorunda. Yoksa o ligde atamıyorsun zaten. 6. Hani bunun maliyeti 100. Tamam mı? Kaç? Burada zarar yazmış bize demek ki. Çilek desteğimiz %15. Rankımız da 1. Direkt zarar.
<coughs> Bu 7. Bak mesela bunu yalnız göndermişim. Legendary değil, bir şey değil. Burada daha büyük sandık düşmüş. Ne alaka? Hani hesaplama tutmuyor o zaman. Şans da var tabii işin içinde. <clears throat> Tamam. 5 4 6 4 8. 6. ligde 8. 7. ligde 2. 7 4 4 3 3 2. Yani 7. ligde hep 2 3 ve falan vermiş hayvan herif. Dünkünün acısını çıkartacak herhalde. Aha. Bu bizim eleman bak. 4 tane de eklemişiz. 9. level vermiş. 483. Bunun maliyeti kaç? 5 tane eleman var bunda. 50'den 250. Yani bu artık bir tesadüf müdür? 5 tane gönderince 9 verdi. Bir tane eleman eklemişim. Yani 2 tane göndermişim. Kaç verdi? Maliyetini bile çıkarmadı. 80 falan verdi. Bilmiyorum artık. Bakacağız işte. Hepsini böyle göndersem bir tane şeyden. Ama şimdi 5'e böldüğüm zaman bunu mesela bu 250 bunun maliyeti kaç yapıyor? 200 yapsan 450. 200 bile değil buradaki karımız. 5'e böldüğün zaman 40 walken civarı bir kar geliyor. Bakalım devam. 4, 4, 5, 5, 4, 3, 7, 5. Böyle yani. Sandıkları görmüş oldunuz. Şu beni biraz hayal kırıklığına uğrattı açıkçası. Bir tane eleman, iki tane göndersek bir de öyle deneyelim. Bunları görmüş olduk. Bir tane gönderdiğimizden 6, 4 tane yani patrona ilave 1. Bu 2 kişi, diğeri de 5 kişi. Diğerinde 9 verdi. 9 güzel. Bu kurtarmadı, o kurtardı. Toplam ne kadar aldık bakalım. Toplu olarak gönderirken seçmesi kolay oluyor. Fazla da yormuyor. Öyle bir artısı da var. Bunu size bugün bir Twitter'dan atayım. Bakın 1465 verdi. Dünkü 2400'dü. Orada ekstrem bir durum olduğundan bahsetmiştik. Bunu bir hesaplayacağız ama gördüğünüz gibi yani hesap da biraz tamam olasılıkları söylüyor sana ama yine de mesela bir numaralı sandığı da verebilir. Düşük bir olasılıkta verdim kardeşim der. Veya onu da verebilir. Bak mesela tek gönderdiğimiz Legendary falan olmayan kutu daha büyük gelebildi. Olasılık gerçekleşti kardeşim diyecek. Çıkacak işin içinden ama o nasıl hesaplanıyor merak edenler için yapacağız. Hadi bakalım. Maliyetimiz kaç? 1100 falan mı? Az yani. 300-400 walken 2 gün bir de bu. 2'ye böl. Günlük 200 walken falan verecek herhalde normalde. Şansımız yaver gitmezse. Ama burada bir haftalık yapıp toplayıp bölmek lazım. Mesela dün 1000 geliyor. Bugün 200-300 geliyor. Tamam. Bir gün az verip bir gün çok verebilir. O yüzden şöyle bir hafta 10 gün en az bir takip edin bakalım.
Aslında bu da takvime şuraya buraya yazsa. Haftalık bir gösterim ekranı var bunun ama bir hafta kesmez bizi. Bir aya baktığımız zaman göreceğiz ki ne kazanıyoruz. Daha güzel olur. Walken'da başka bir şey var mı? Walken'da işte artık token'in fiyatını biraz yükseltmeye odaklandılar. Öyle anlıyorum ben. Yakım yapacağız. İşte verdiğimizden biraz kısacağız ama token daha değerli olacağı için kurtarır falan diyorlar. Marketine bir bakmak lazım. Markette durum ne? Market çok saçma sapan bir şey oldu. Fiyatlarda bir dengesizlik var. Doğurtma ve işte NFT'ye dönüştürme maliyetleri çok yüksek oldu. Market fiyatı onu dengelemesi lazım. Dengeleyince nasıl olacak falan. Şöyle birkaç ay sonra bu oyunun nerede olacağını ben de merak ediyorum açıkçası. Çünkü ortalıkta eleman kalmadı yani. Mint diyeyim desem doğurtma breeding yapsan kurtarmıyor. Ne olacak bakalım. Bir de dostlar bundan bir etkinliği vardı. Videosunu yapmıştık. Bireysel kazanma şansınız zor ama ben size linkini atayım da. Bizim linki kullandığınız için belki biz kazanabilir miyiz? İlk 30'a girene ödül var. <clears throat> Bütün görevleri yapmak zorunda değilsin. Bizim linkten gidip basit bir iki tane görev yapsanız yeterli. Bakalım biz kazanırsak biz de ödülden paylaşırız yani sizinle. Bir aksiyon olmuş olur. Bugün onun tweetini atmış olurum şeyini. Telegram'dan bugün hatırlatmaları birazcık göndereyim önünüze. Hem çekilişi hem bunu. Tamam. <clears throat> Başka burada pek bir değişen bir şey yok. Şu paracıkları yukarıya atalım. 2500 limiti olduğunu unutmayın burada. Fiyatlarına da bakalım. Bitirelim. Hadi bakalım. 14 dakika ne zaman oldum be oğlum? Çık ulan hayatımızdan. Aha, stepni attık. Stepn atılmayı hiç sevmez. Durdurmuştur şimdi. İyi bari devam et diyor. Bize bir kıyak yaptı. Kutu açmış mıydık? Evet, kutu düşürmemiz gerekiyor. O yüzden şunu yine tekrar üste atalım. Tamam. Şimdi piyasalarda bakıverip bitirelim. Daha benim yürüyüşüm ne kadar? Yarım saat daha en az yürüyeceğim. Değişime göre sıralayalım. Yüzde. Walken 80'e gelmiş. Tabi şu bugün biraz düşüş geldi herhalde. O kadarlık olur. Ship. Şimdi dostlar benim şöyle bir stratejim var. Borsadan çıkıp yani %90 oranında çıkıp orada sembolik bir şey bırakıp kriptoya girmeyi düşünüyorum. Çünkü orada hani pandemi dönemi daha yok, o kadar eskiye gitmiyorum da yakın dönemde hani bu borsanın artışı oldu ya. Oradan birazcık faydalanmış olduk. Bence artık borsa birazcık dinlense iyi olur bizim için. Benim için en azından.
Ve TL bazında baktığın zaman çok tatmin edici değil. Kriptoda da bir yukarı yönlü bir hareket başlıyor gibi. Tamam, oradan alacağımızı aldık. En azından bize bu süreçte zarar ettirmedi. Birazcık da üzerine koydu. Yine de orada bir miktar en babalardan bırakıp çoğunluğu buraya aktarmayı düşünüyorum. Onunla ilgili de bir sepet olarak ilerlemeyi düşünüyorum ve size de onun ayrı kısa belki bir videosunu yaparız. Tabii ki bu iş kişiye göre değişir. Hocam sen onu aldın biz de alalım falan değil. Veya sen borsadan satmışsın biz de satalım değil. Ben sadece yaptıklarımı size anlatırım. Burada bunları kısaca bir görebiliriz. Ne var? Mesela birazcık SHIB. Az miktarda. Az AVAX. Hem fiyatlarına da bakmış olalım. 10.31 SHIB. AVAX 32'lerde. Belki size şöyle gelebilir dostlar. Ya işte zamanında almadık, daha ucuzdu ucuzdu ama yani hareket yeni başlıyor. Bence uzun vade baktığın zaman ben tabii hemen alayım bunu 2x, 3x, 5x yapayım noktasına değilim. Uzun vade 1 yıl, 2 yıl, 3, 5 yıl gibi düşündüğüm için ha 10'dan almışsın ha 30'dan almışsın. Çok bir şey değişmiyor. Litecoin, GST, ADA mesela. Şu oyun için falan kullandığımız Clay gibi onlardan alacağımızdan değil de onlar listemizde var zaten. Solana'da bir miktar almıştık. Şu artık biraz yüksek ama buradan bir daha almaya gerek yok. Elimizde biraz var. BNB ben mesela almayı düşünüyorum. Biraz riskli gelebilir size ama BNB ucuz kaldı. O üzerindeki kara bulutları da attı diye düşünüyorum. Şimdi bir yürümeye başlarsa bu biraz riskli olabilir. Arbitrum biraz almıştık. Sui biraz almıştık. TIA az biraz daha ekleme yapılabilir. Ethereum birazcık daha eklenebilir. Bitcoin, yani ben Bitcoin genelde almıyorum. Çünkü hani 40 bin, 50 bin, 100 bin 2x yapar. Tamam. Diğer birazcık altta olanlardan ve birazcık sağlam olanlardan düşünüyorum. Birazcık XRP falan. Bunlardan bir sepet yaptığımız zaman ha birkaç tanesi bunların yolda şehit olabilir. Diğerleri de hızlı giderse onları telafi eder diye düşünüyorum. Böyle bir 10-15 tane, 10 tane falan coin'den oluşan bir sepet. Uzun vade ölüm sepeti. Kefen sepeti mi diyelim onu. Yıllarca harcamamalık, öyle kenarda unutmalık bir sepet. Bakalım onun kısa belki ayrı bir videoda yaparız. Dolar 29'larda, sterlin 36'larda, tamam. Altın ve borsaya da yarın bakacağız. Yani 8000'ler bizim kar ettiğimiz bir yer. Ama baktığın zaman TL olarak hem TL değer kaybediyor hem de TL bazında işte %10 aldım mesela falan. Çok bir şey değişmemiş gibi oluyor. En azından şu kripto bir harekete geçecekse, bir rally başlayacaksa buralardan girilebilir mi? Düşüncemiz bu. Yani biz tabii ki kriptoda da vardık. Çoğunluk hatta burada diyebiliriz ama o kenarda kalan bir miktarı da ben şahsen öyle düşünüyorum. Bakalım sizler de kendi kararınızı verirsiniz. Evet dostlar, müthiş bir pazar gününü de beraber kısa bir şekilde paylaşmış olduk.
Yarın haftaya başlıyoruz. Bir bakıyoruz hafta yine bitecek. Etkinlikler, geliştirmeler falan olursa Telegram'dan, Twitter'dan takip ederseniz önünüze düşer dostlar. Kısa kısa bazen tweet atıyorum, bazen Telegram'dan yazıyorum. O yazacağım şeyin konseptine göre değişebiliyor. O yüzden açıklamalardan linklere ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.